Yoruldum. Ben yoruldum. Yorgunum. Hem de çok. Seni düşlemekten, seni özlemekten yoruldum. Sabahı olmayan gecelerden yoruldum. Bir ben, hep ben olmaktan yoruldum. Düştüğüm gözlerinden kalkmaya çalışırken kanayan gönlümü saramamaktan yoruldum. Gözlerin karası, yıldızsız gecelerimde sensiz olmaktan, yağmursuz günlerimde sırılsıklam ıslanmaktan, akılsız başımı taştan taşa vurmaktan, kırılan dallarımı onarmaya çalışmaktan yoruldum. Gönlüme saldığın kor ile yanmaktan yoruldum. Bu bir yaşamsa eğer, seni yaşamaktan yoruldum. Yoruldum. Çok yoruldum. Çok. Şiir Ali Kadir Yalçınkaya. Yorum Sernil Destina.